Geçtiğimiz yıllar aslında burada dikilecek durumda değildik çünkü burası e, suyla doluydu. Hani bu mevsimlerde belki bir bir metre su çekilmesi olabilirdi. Fakat e, isminin Dipsiz Göl olması e, yıllardır e, işte kadim yıllar boyunca buranın e, suyunun çekilmemesi ve e, dibinin hiç kimse tarafından e, görülmemesinden e, geliyor ismi. Ama şimdi artık e, belki de üç beş gün sonra tamamen suyu çekilecek durumda. Hani e, sebebine e, baktığımızda e, son günlerde bolca yaşıyoruz. İşte küresel ısınma ve iklim değişikliğine bağlı olarak e, işte e, su kaynaklarının e, azalması, e, doğal afetlerin e, yaşanması.
Evet, bunların iklim değişikliği ile doğrudan ilişkisi var. Buranın da evet doğrudan ilişkisi var. Ama yani bizim buradaki kanaatimiz böyle birkaç yıl içerisinde bu boyuta gelmesinin sebebi bölgede aşırı şekilde yapılan maden arama sondajları. Çünkü yeraltı su sistemi yani tıpkı bizim şu an şehir, şehir şebekeleri gibi bir sistemde. Yani sizin burada atıyorum alt kottaki bir suyunuz bir başka yerde üst kota bile çıkabilecek şekilde basınçlı sularımız var, basınçlı akiferlerimiz var. Haliyle biz yaptığımız her e, sondajda bu sisteme zarar veriyoruz. Yani o yer altındaki e, boru sistemlerini deliyoruz. Özellikle Gümüşhane özelinde evet e, yeraltı kaynaklarımıza elbette ihtiyaç ihtiyacımız var. Hani belki burada şuna da değinmemiz lazım. E, biraz tüketim alışkanlıklarımızı değişmemiz, değiştirmemiz lazım. Çünkü biz sürekli yeni bir araç e, binmek istediğimizde, yeni bir telefon kullanmak istediğimizde bu madenler çıkarılmak zorunda. Hani bizim şehrimizde bu anlamda bir zenginlik taşıyor. E, zenginlik taşıdığından mütevellit de sürekli işte aram, aranmak e, durumunda. Özellikle son beş on senedir yapılan fazla sondajlar yeraltı su kaynaklarının e, yok olması demeyeceğim, yönlerinin değişmesi anlamına e, taşıyor. Ya baktığımızda işte burada e, gölün çekilmesiyle beraber e, ya da öncesinde zaten yapılan bilimsel araştırmalarda milyonlarca yıllık e, fosillerin olduğu e, söylenmekte, bu e, belirlenmiş durumda. Sonuçta burada bir ekosistem var. Burada göl olduğunu bilen e, göçmen kuşların e, geldiği zaten burada bilinen e, bir şey. Haliyle biz aslında bu ekosistemi e, çökertmememiz lazım. Bunun için burada suyun e, bulundurulması lazım. Hani belki taşınacak bir su sistemiyle mutlaka buraya su taşınarak işte o dipsiz gölün adının da yaşatılması lazım. Buradaki ekolojik sistemin de yaşatılması lazım.
Dipsiz Göl'ün dibinde gördük. Yıllardır gelip gidiyorum ben buraya. O zamanki durumu çok güzeldi. Rengarenkti. İşte ağzına kadar su doluydu. Şu anki durumunda biz şu an gölün içindeyiz. Suyun ilk defa bu kadar çekildiğini gördüm ben. Açıkçası bu duruma çok üzüldüm. Çölleşmiş durumda şu an göl. Yani bir çare bulunması gerek. Buradan yetkililere sesleniyorum. Buraya bir çare bulunsun artık.